Nevi şahsına münhasır. İnce ince ruhuma işliyorsun gülüşünü. Kan evişçem oluyorsun, renk buluyor şiirim seninle. Belki uzaklığın bir açık deniz gibi sualsiz bırakıyor ki doğrudur. Ah işte ben diz kapaklarını öpüyorum kanayan yerinden. Aynı dilde konuşuyoruz ya, ben susuyorum. Anıların ruhumu dumur ediyor o çocuk incinmelerin. Ahuzar kaldım Harçik, nefesini özlediğim Munzur. Sesinle dokunuyorum çocukluğuma, kanayan yerine. Kestiremezsin, insan masala uzak, misale yakın, masala yakın, misale uzak. Neden bu kadar yara bere diz kapaklarında, çenende? Alnına çullanan bunca hatıra yalnızca aynı dilde mi acıtıyor? İbranice küfret bu defa Tanrı'ya, lanetlemeden Azazil'i. Ah aksanı değişse zamanın, yel kovan firar etse, akrepten kurtulsa. Sen kurtulsan anılarından, ben kurtulsam aklımdan, saklamadan, sarımsaklamadan, kokmasa tuzlamadan, iki yakamı tutup beni kendine çeksen, öldürsen beni, öldürsen nevi şahsına münhasır. Ayaklarının dibinde gebersem, kanayan yaranı açıkta bırak kadın, kabuk bağlamasın acıların. Çünkü aşk açık bir yaradır, hep kanar. İyisi mi susayım, şiirimde sesin kalsın.